Hazır, hazırız, başlayabiliriz.
Sarp Bey merhabalar. Satrancın Gizemli Taşları Şampiyonlar filmi için çok sevdiğiniz Datça'dan İstanbul'a geldiniz.
Ya
Bayağı da yoruldunuz bugün.
e, şöyle gelmiştim. İsteyerek ve severek geldim. Burada olmaktan çok mutluyum çünkü güzel bir film oldu. Dün izlemek kısmet oldu bize. Yani e, bu bir çocuk filmi değil, bu bir aile filmidir. E, gerçekten bir kere müthiş bir galaydı. Yani çocuklar için, aileleri için o prodüksiyon harika bir panoyu hazırlamış. Hiç, ben hiç daha önce katıldığım, kendi oynadığım veya katıldığım bir filmin galası böyle değildi. Çok keyifliydi. Ee, dediğim gibi bir aile filmi, sadece çocuk filmi değil izleyeceğimiz şey. Yani e, ailenin çocuk çocuğu var, çocukları var. Onları görüyoruz. Çocukların kendi aralarında rekabetleri, hikayeleri var ama o kadar güzel dengelenmiş ve o kadar güzel özellikle animasyonlarla şey desteklenmiş ki ve animasyonları seslendirmeleri müthişti.
Bir de Türkiye'de ilk böyle bir film.
İlk e, reel animasyon filmi işte sevgili Ajda Pekkan, Haluk Poyrazoğlu, e, Engin Altan Düzyatan, Kubilay Aka seslendirmiş küçük piyonları, şey, e, satranç taşlarında. Çok keyifliydi. E, filmi izlerken şöyle bir şey hissettim ben. Eskiden böyle çok sevdiğimiz Yeşilçam filmleri vardı. Şimdi kötüsü bile kötü olmayan, Kızgın Baba sonunda işte gel kızım diye dediği işte falan. Hani bir güldüğümüz, bir ağlıyor gibi olduğumuz, tam gözümüz olarken bizi tekrar kahkaha attıran filmlerin duygusu vardı bu filmde. O yüzden çok hoşuma gitti. Yani her ebeveyn çocuğunu alıp bu filme gidersem rahatsız olacağı, etkileneceği bir şey olur mu diye düşünmeden, yani en azından ben <laughs> garanti ediyorum, rahat rahat gidebilir. Ee, çok güzel sözler var kazanmak, kaybetmek hakkında. Çok güzel bir, e, nasıl söyleyeyim, bir cümlesi var filmin. E, bu film sayesinde küçük kardeşlerimiz belki satranç öğrenmek isteyecek. Satrancı anlatan bir film. E, tam böyle yetişkinler sıkılacak gibi olduğunda aile hikayesine dönen, çocuklar sıkılacak gibi olduğunda e, çocukların işte piyonların, taşların hikayesine dönen çok güzel kurgulanmış. Bence müthiş bir film olmuş.
Evet, sizin satrançla aranız nasıl zeka oyunlarıyla daha çok basketbol, fiziksel <laughs> karşılara daha düşkünsünüz ama.
Böyle bir çocukluk anınız var mı satrançla? Samimiyetiniz neydi acaba?
Yani benim satrançla samimiyetim, hani oynamayı biliyorum ama lisedeyken bir kere kimse yok diye götürdüler beni satranç takımına beşinci.
Hı hı.
Ben dedim biliyorum ama oynayamam. Yenildim yani, tek hikayem bu. Lisede bir kere bir turnuvayı Alman Lisesi'nde gittik. Onda oynadım. Yani onun dışında çocukken oynuyorduk satranç ama sonra koptu.
Hı hı. Çocuk oyuncularla peki e, nasıl geçti set ortamınız?
Valla ben gittiğimde zaten ben işte bir sahne konuk oyuncu olarak dahil oldum. Ee, bu final maçının olduğu yerde her yer çocuktu.
Hı hı.
Çocuklarla oynamak şöyle keyifli. Çünkü onlar e, çok dürüstler.